Evet, aileyle devam ediyoruz. Ee, ailemizdeki kişilerden nasıl bahsederiz? Kendimizi nasıl tanıtırız? J'ai un frère et deux sœurs. J'ai un frère, bir erkek kardeşim, iki tane de kız kardeşim var. J'ai, avoir fiili bakın. J'ai un frère et deux sœurs. Evet, avoir'la e, sahip olmak. Yani iki tane kız kardeşe, bir tane de erkek kardeşe sahibim şeklinde söylüyoruz. Bir diğeri, je suis fille, je suis fils. Ben kız çocuğuyum. Je suis fille. Evet. Buraya kadar. Ben kız çocuğuyum. Bunu kaldırıp bunu koyduğumuzda je suis fils, ben erkek çocuğuyum. Yine être fiiliyle kullanıyoruz. Olmak fiili. Je suis célibataire. Je suis célibataire. Ben bekarım. Ben bekarım. Yine olmak fiili. Je suis marié. Je suis marié. Ben evliyim. Ben evliyim. Evet, burada gördüğünüz gibi yine être fiiliyle kullandım. Sondaki ö'lere dikkat. Ee, neydik? Ee, eğer kadınsa iki tane ö koyuyorduk. Erkekse tek ö koyuyorduk. J'ai un chat. J'ai un chat. Benim bir tane kedim var. Kediye sahibim. Yani sahip olduğumuz şeyleri avoir'la e, tanım ve durumumuzu anlatırken de être fiiliyle, olmak fiiliyle kullanıyormuşuz. Evet, devam ediyoruz. Adresimizi nasıl söylüyoruz? Adresle devam ediyorum. Adres. Evet, j'habite. J'habite vingt rue de Bourgogne à Paris. J'habite vingt rue de Bourgogne à Paris. Evet. Ee, gördüğünüz gibi habite yaşamak, ikamet etmek e, anlamına gelen bir fiil burada. Evet, habiter fiilin mastar hali, buraya yazdım. Bu da je'deki çekim hali. Evet, ben e, Paris'te, Paris Bourgogne'de e, yirminci sokakta ikamet ediyorum. Evet, bunu bu şekilde söylüyoruz. J'habite vingt rue de Bourgogne à Paris. Bir diğerine geçeyim. Bir diğer e, söyleme şeklimiz mon adresse. Benim adresim. Mon adresse est. Gördüğünüz gibi burada e être fiilinin çekimlenmiş hali ildeki. Mon adresse est vingt-trois rue Notre-Dame à Montréal. Benim adresim yirmi üçüncü sokak Notre Dame Montreal diyor. Mon adresse est vingt-trois rue Notre-Dame à Montréal.
Mon numéro de téléphone. Mon numéro de téléphone. Benim telefon numaram. C'est şudur yani. Benim telefon numaram. C'est le zéro un deux six trois deux quatre un six zéro. Tek tek söylemesiniz gerekiyor numaraları arkadaşlar. Mon numéro de téléphone c'est le. Evet, neyse bunu söylüyoruz bundan sonra. La rue. La rue neymiş arkadaşlar? Sokak anlamına geliyormuş. Evet, sokak. Ee, bu şekilde habiter fiilini gördük. Adresimizi nasıl söyleriz? Telefon numaramızı nasıl söyleriz? Oturduğumuz yeri nasıl söyleriz? Bunu görmüş olduk. Kısaca j'habite à Bursa, A T evler falan gibi şeyler de söyleyebilirsiniz. Nerede oturduğunuza dair. Evet, bu bu kadar. Evet, sevdiğimiz ve sevmediğimiz şeyleri söylerken hangi fiilleri kullanıyoruz? Aimer ou détester. Sevmek ya da nefret etmek fiillerimizi kullanabiliriz. Evet, nasıl kullanıyoruz? J'aime, seviyorum. J'aime le sport. Spor yapmayı, sporu seviyorum. Mais, mais burada ama anlamında. Ama fakat. Ama. Je déteste la danse. Je déteste la danse. Spor yapmayı seviyorum ama danstan nefret ediyorum. Burada bir olumsuzluk belirteceğiz tabii amadan sonra. Evet. J'aime beaucoup écouter de la musique. Ben çok seviyorum müzik dinlemeyi. Evet, beaucoup çok demek. Çok seviyorum. Müzik dinlemeyi çok seviyorum. Mais je déteste la musique classique. Ama klasik müzikten nefret ediyorum. Tekrar söylüyorum. J'aime le sport, mais je déteste la danse. J'aime beaucoup écouter de la musique, mais je déteste la musique classique. Evet, bu şekilde sevdiğiniz ve sevmediğiniz şeyleri e, sonlardaki e, isimleri değiştirerek söyleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.